Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu arada bu kanal benim değil. Bu kanal benim yeni kanalım arkadaşlar. Kraliçe Rabia kanalım arkadaşlar. Short videosu da çekmeye başladım. Böyle arkadaşlar, bu kanal bir sürü videosu var ama sadece 27 abone arkadaşlar. Ne olur şu kanalı bir 30 abone yapalım arkadaşlar. Bu arada Kraliçe Rabia yazsanız çıkar arkadaşlar. Biraz altlara doğru gidin. Profil bu. Bu videoları da izlemeyi unutmayın. Burada Minekra videoları, Keloğlan videoları var. Anam, esmer anam, neredesin? Canım anacığım, bir tanem, bir tanem, kuzeyim, bir tanem.
Benim ismi Hatice, netice değil Hatice. Ben bağırırken diyorum.
Elma mı?
Bu şarkı
Yürek dayanamıyor.
Bu da yaptığımız şarkı. Kuzenimle birlikte yapmıştık. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Biraz kısaydı. Kusura bakmayın ve şimdi.